Yatacaksın.
Burada yatacağım çünkü... Niye yatmayayım? Biraz, biraz çalışacağım sonra da yatacağım.
Heh.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle dizimiz final etmesin diyenler kanala abone olmayı unutmasınlar. Hepimizin beklediği Cihan ve Alya aşkı artık başlamak üzere. Alya artık Cihan'a daha sıcakkanlı yaklaşacaktır. Cihan ise bu bölümde Alya'ya yakın olur ve dayanamayıp sarılır. Eğer ki Cihan ve Alya'nın gerçekten aşk yaşamalarını isteyenler, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmasınlar. Sadakat Hanım ise olanlara kendi gözüyle şahit olunca çok gerilir. Mine ise Alya ile küçük bir tartışma yaşar fakat Alya Mine'yi pek umursamaz. Alya'nın annesi ise bir anda ortaya çıkarak Alya'nın huzurunu bozar. Son bölüm hakkında düşündüklerinizi yorumlara bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.